Arkadaşlar merhabalar. Bu benim ilk uzun videom olacak. Ee, biliyorsunuz ki genelde short videolar ya da daha kısa bir dakikalık videolar ayarladım ama çok fazla talep var. Çok fazla böyle tam detayıyla gösterir misin diyen arkadaşlarımız var. O yüzden bugün bir önlük gösterelim dedik. Bismillah deyip başlayalım dedik. Ee, kumaşımız da keten kumaş, leke tutmaz, su itici özelliğe sahip. Haydi başlayalım. Şimdi daha önceden şöyle bir önlük kalıbım var benim arkadaşlar. Ben tamamen pratik çalışıyorum aslında. Bakın böyle pilesi oluşuverdi. Şöyle katlıyorum. İkiye katlıyorum. Ya siz de bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz aslında. Hani öyle bir zorluğu falan yok. Alttaki kumaşım da iki kat. Böyle düzenliyorum. Siz de kendinize bir tane kalıp çıkarabilirsiniz bu şekilde. Sonra sabunumla şöyle bir çizeceğim. Şöyle şuradan da çizip keseceğim. Bu alt eteğimiz olacak. Arkadaşlar bunu kalıbımız buydu. Ben buraya kalıbımın şeklini çizdim. Bu alt eteğimiz oldu. Hemen şöyle göstereyim. Açabilirsem tabii ki. Bakın bu şekilde alt eteğimiz oldu bu. Şimdi şu da e, tabii ona siyah zebrayla çalışacağım da şöyle göstereyim. Bu da üst eteği olarak yapacağız. E, bu ondan biraz daha küçük kalıp olarak. Bakın şekli bu yani. Çok aslında çok basit, elinizle kendiniz çizebileceğiniz, kalıp çıkarabileceğiniz bir şekil. Sadece biraz ondan küçük olacak. Buna pile atacağız şimdi şuralarına. Şimdi önlüğümüzün üst tarafı da bu şekilde olacak. İki parçadan oluşacak. Bir düz parçamız, bir desenli parçamız. Ortasını da hemen güpürle kapatacağız. Bu üst olmuş olacak. Yine işte buraya takacağımız altmış santim, altmış santim, altmış iki santim yeterli oluyor. Bu şekilde e, katlayarak şöyle bir dikerseniz. Bunu da bunun altına hemen e, dikimde de göstereceğim. Böyle olacak. Bu da bizim e, kuşağımız olacak. Yani bel kuşağımız olacak. Bu da kumaşımızın eni zaten iki kırk olduğu için e, on beş santim kadar bu şekilde bir tane kesmeniz yeterli olacak. Bunu da bu şekilde yapacağız. Yani kaç parçadan oluştu? iki, üç, dört, beş parçadan oluşuyor önlüğümüzün parçaları. Diğer aşamaya geçiyoruz. Şimdi beş parça, yani önlük için beş parçaya ihtiyacımız var. Alttakini anlatmıştım. Büyük olan parçamız. Onun üzerine bir parçamız daha var. Yine üst için bu. E, bu da yine işte bunu bu şekilde yapacağız. Bunu da bu şekilde. Bu da kuşağımız. Yani on üç santimden mi on beş santimden kesseniz yeterli. Böyle iki kırk zaten kumaşın uzunluğu. Böyle. Şimdi parçalar böyle. Kenarını temizlemek için şu hemen iki santimlik biyeyi kullanacağım ben. Şuradan başlayacağız arkadaşlar. Şurayı böyle yaptık ya hani pile olsun diye. Tam şuradan başlayacağız.
Şöyle kenarını temizlemiş olacağız yani. Kumaşımızın kenarını temizlemiş olacağız. Bu şekilde. İki, diğerini de aynı şekilde yapacağız. Bunu da diğer aşamaya geçince tekrardan göstereceğiz. Şimdi bu uzun parçamız, hemen bu da üstteki küçük parçamız. Üstleri böyle, siz de göz kararı böyle bir pile yapın, iğneleyin arkadaşlar. Bunu böyle buraya bırakıp şunun şekline göre iğnelerimizi hemen buraya takacağız. Ve sonra buradan bir dikiş, hani burayı tutturmak amaçlı bir dikiş gideceğiz. Şöyle. Şurayı da hemen düzenleyeyim. Şöyle bir kaldırayım. Hem de görmüş olursunuz. Alt kısmımız bu şekilde. Şuradan hemen bir dikiş gideceğim. Diğer aşamayı göstereceğim birazdan. Üç parçayı bir anda bu birbirine e, şey yapmak zor olacağı için öncelikle ben şunu yavaştan tutturayım buraya. Şöyle düz bir dikişle. Sonra üzerine tekrardan kuşak bandını şöyle bir dursun. Şu uzun bandımız vardı ya, önümüzü bağlama yeri. Hemen onu da orta kısmına şöyle ortasını bulalım. Benim her şey biraz pratiktir arkadaşlar. Öyle santimli mantimli çalışmam ben. Şimdi bunu da tekrardan buraya dikiyoruz. Diğer tarafını da dikeyim. Diğer aşamada tekrardan anlatayım. Arkadaşlar bu şekilde diktik. Hani aşama aşama göstermeye çalışıyorum. Umarım faydalı olurum bu arada. Umarım anlayacağınız şekilde anlatıyorumdur. Bunu çevirdikten sonra şu bizim işte hmm, bel kuşağımız. Hani buradan temiz bir dikiş olsun, görünsün diye. Sonra bunu şuraya güzelce iğneleyeceğiz. Düzgün dursun diye önce iğneleyeceğiz. Sonra dikişimizi gideceğiz. Şu şekilde. Diğer aşamayı da dikerken göstereyim. Biz iğnelemeyi yaptık. Hani düzgün dursun, güzel bir dikiş olsun diye iğnelerimizi böyle taktık. Şimdi bir buradan bir de şuradan güzelce bir yavaşça güzel bir dikiş gideceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bir buradan dikiyoruz. Bir de hemen şu altından dikeceğiz. Yavaş yavaş, biraz kalın olduğu için.
Şimdi diğerine de gidiyorum. Evet, önlüğümüzün son aşamasına yaklaştık. Bir de takayım öyle de bir görün. Sonra burayı diktikten sonra şu uç kısımlarını da artık düzenleyerek arkadaşlar bunu içine mesela hafif kıvırarak şöyle bir güzel bir dikiş gideceğiz, onu da. Bitecek önlüğümüz. Evet, önlüğümüz hazır arkadaşlar. Sizler de bence kolayca dikebilirsiniz diye umut ediyorum. İyi anlattığımı düşünüyorum ama umarım güzel anlatmışımdır. Böyle. Ay, metremi de çıkarayım. Bu şekilde. Şurayı biraz daha kısa tutabiliriz aslında. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, Duru'nun deyimiyle like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.